Ah be.
O da tutmuş, yazık ineği ama <laughs> pat vurmuş kafayı, inek çökmüş yere.
Tamam, beni bugün yenebilirsin, bir şey demiyorum. Ama benim gözümü korkutma adına.
Ne kızıyorsun ya?
Abi eklem diye izin vereceksen alırım abi.
Sence kaç kaç biter? Vereceğim. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu gerçek bir meydan okuma maçı mı?
Evet. Evet abi öyle.
Çünkü <laughs> biz aşağı yukarı bir sene oldu mu biz iletişim halindeyiz seninle?
2 sene oldu abi.
2 sene bayağı zamanı. Bu işe girdiğimden neredeyse aşağı yukarı başından beri iletişim halindeyiz. Şimdi genetik üstünlüğü biraz var Doğu'nun. Niye var? Çünkü bana vücudundaki hormonların testlerini yaptırıyorsun, kemiklerine baktırıyorsun.
Evet. Kemik testini evet.
Hepsi böyle normalin dışında çıkıyordu attığında.
Bayağı 2,5 kat falan fazlaydı.
Yani gereğinden fazla diyelim. <laughs> Çalıştığı zaman vücudu çok ciddi şekilde tepki alıyor.
Evet.
Genel bir vücut antrenman sürecin oldu bildiğim kadarıyla.
Evet.
Şimdi Doğu normalde genetik olarak bu işe müsait bir arkadaş. Hatta belli bir yer aldığında kendine çok fazla güveniyor.
Evet, eklemde.
Yanlışım var mı? Varsa söyle.
Evet abi.
<laughs> Tamam.
Eklemde abi hala meydan okuyorum yani. Kesin yeneceğime eminim. Eklemde.
İnşallah bakalım. İnşallah demeyeyim, belki tutar. <laughs> Yanlış bir şey söylemeyelim. Şimdi daha önce biz aslında konuştuğumuz dönemlerde aktif olarak ciddi bir antrenmanı vardı. Bir aydır kadar bildiğim kadar antrenman yapmıyorsun değil mi? Bir şey yapmıyorsun.
Evet.
Bir de kendi böyle sonuçta bir insan bazı şeylere çok güveniyor. Mesela beslenmesi iyi olduğu zaman, supplementini aldığı zaman, antrenman yaptığı zaman iyi bir hissiyat gelir. Şu an onu yaşamıyorsun.
Şu an onu yapmadım kesinlikle abi.
Şimdi hatta onu özellikle konuştuk. Bir de Çekmeköy'den geldi buraya. Kaç saattir yoldasın?
4,5 sene.
4,5. <laughs> Ben 3,5 dedim ama acımıştım sana.
Seferi falan saydık.
Aynen. Seferiye girdi. Şimdi Doğu'ya ben dedim ki bak uzaktır, sıkıntı yaşarsın. Olsun abi ben gene geleyim hesabı yaptık. Sonra da bana resim atmış. Zulüm bu demiş bana.
<laughs> Zulümdü.
<laughs> Güzel oldu. Şimdi inşallah atacağız arkadaşlar. Belli noktasına çok fazla güveniyor. Çünkü ben de eskiden öyleydim. Hiç bu işi daha doğrusu yapmadan bile şöyle çevirdiğimde kendime çok güvenirdim. Aynı sende de muhtemelen öyle bir yetenek var.
Evet. Eklem değil.
Bu iş biraz da yatkınlıkla alakalı.
Evet.
Şimdi ben sol kolda bunu kessen yapamam.
Hı hı.
Ama sağda bunu yapabiliyorum. Yeteneğim var çünkü.
Evet.
Senin de muhtemelen yetenekten. Şınav çekiyor musun?
Şınav çekmiyorum da bench press'im çok iyi.
Ha, itiş kuvveti mi?
Bench press'e çok ağır girebiliyorum. Deadlift'im, benim genel olarak bütün ağırlıklarım iyiydi yani. Ben ilk başladığımda bile 6. deadlift'imi 200 kilo yaptım. Ben 80 kilo falandım yani.
Şu an kaç? 89.
Şu an yok 87 falanımdır abi. Ama biraz verdim.
80 ya. Ha.
Yani ben bir askeriye sonuçta. <laughs> Askerlik olarak.
Şimdi şunu öğrenmek istiyorum ben. Sonuçta buraya gelen insan bir meydan okuma olduğu zaman, bu arada meydan okuyor diye kimse şey yapmasın arkadaşlar. Ben bunu özellikle söylüyorum. Siz böyle yaparsanız bana video çıkmayacak.
Evet.
<laughs> Zaten sistem artık bundan sonra şöyle. Benim atacağım arkadaşlar, çünkü o konuda çok tepki aldık ve eleştiri aldık. Hani herkes de atma diyorlar çünkü olay başka yerlere sanki gidiyor.
Evet.
Herkes de atma diyorlar. Ne yapacağız bundan sonra? Direkt meydan okuyorsa ben atacağım. Kişi kendine güvenebilir ama direkt meydan okumaz. Öyle bir şey yoktur içinde. Benim çalıştırdığım öğrencilerle atacağız. Sen direkt meydan okuduğun için ki şimdi ekleyeyim. Seninle daha önce konuştuk. Şimdi biz Doğu'yla bunu şu an atacağız ama sonra bir daha kısmetse bir 3 ay sonra onda motivasyon olsun. O iyi zamanı bir yakalasın.
Evet.
3 ay mı? Rakam ver.
Abi 6 ay çünkü askerde olacağım. Ama askerde spor salonu anahtarını çalacağım. Gireceğim yani. Oradan komutanlara da selam olsun.
İnşallah komutanların duymaz. <laughs> Siz de lütfen verin anahtarı ki. Çünkü bir yarışma var ortada.
Versinler.
Şimdi beni yenerse bugün zaten o da var.
Evet.
Beni yensen de yenmesen de 6 ay sonra gene atacağız inşallah biz.
Evet.
Ömer,
Ömer de benim kuzenim. O da yaşına göre çok iyi.
kuzen.
O 16 yaşında.
Yaş 16 dedin. 16 yaşında ve o da potansiyel olarak bu işte iyiymiş, yatkınmış zaten belli ediyorsun kendini.
Bizde zaten işte dedelerimizde vardı, dayılarımızda vardı, amcalarımızda vardı. Genetik olarak geliyor yani bir şey atalardan.
O amcanın olayını anlatsana bir.
Dedemizin <laughs> babalarından bile geliyor. Mesela benim babaannemin dayısı, yani kardeşi, işte köyde inek pazarı var. İnek seçiyorlar. Ben bu inek nedir ya cılız demiş. Ben bunu bir kafa atar düşürürüm. Sen ne diyorsun demiş adama. <laughs> Kel Kazım lakabı. At demiş, vur bakayım ne olacak demiş. Vurursan düşürürsen vereceğim demiş ineği. O da tutmuş, <laughs> yazık ineği ama pat vurmuş kafa, inek çökmüş yere.
<laughs> İneği mundar ettiler ya.
Artık ne yaptı? Bir şey olmamış da çökmüş yere. Ver demiş, vermemiş. Adam sonra cingar çıkarmış, vermemiş de. Ondan sonra gelmiş. Onu bize başkaları anlattı.
Ha.
Bizim de akrabalık var. Diğer şeylerde de var mesela öyle olaylar. Güçle alakalı olaylar var yani.
Sizin bir genetikten geliyor bu.
Mesela bizim sülalenin zaten lakabı berbatlı. Yani berbatlı.
Berbatlı.
Yani şöyle berbat insanlar yani böyle giriyorlar, yağmacılar arsaya çöküyorlarmış, dövüyorlarmış.
Ha. Allah.
Güç varmış yani biraz. Onlar yüzünden galiba bizim bahtımız da biraz kapalı. <laughs>
Dersimiz boş bizim, top oynayacaktık. Benim de belim ağrıyor.
Ha.
Benim belim ağrıyor, top oynamadım. Orada iki tane çocuk geldi. Bana şey dediler, bilek güreşinden kendine güvenen var mı dediler. İşte tabii 80 kilo falan. Ben güvenem dedim kendime. Çocuk geldi hadi yapalım dedi. Cebindeki parayı alırım falan yaptılar böyle.
Ha.
Tam koydum parayı oraya abi.
Serseri.
O da koydu. 5 lira bir şey vardı zaten cebimde. Şey, bilek güreşi yaparken tık diye yendim çocuğu. Çocuk dedi ki ne yapıyorsun, hile yapıyorsun dedi. Böyle şey taktik yapıyor ya, hile yapıyorsun dedi.
Taktikleri yapıyor ya.
Sonra normal yaptım, yendim.
Öyle de yani, öyle de yani.
Ha, öyle yendim. Sonra
Aldım parayı.
vermedi orada.
Vermiyor. Öyle öyle olmuştu zaten.
<laughs> Hep böyle şeyler oluyor nedense.
Zaten günah oğlum, alma boş ver. O şeyler.
Sonra işte böyle karar verdim.
Ya ben o kadar çok 1000 dolarına gittim ki nedense hep rakam 1000 dolar oluyordu. Ama hiç almadık şu ana kadar. Senin asıl şu an merak ediyorum. Sonuçta aynı genetiksiniz. Belli. Sen de bu yaşta başlıyor.
Ömer biraz daha benim <laughs> mini halim.
Şimdi sonuçta yaşı da küçük. Bunun 17, 18, 19 yaşı da var. Yani bu daha uzayacak, daha büyüyecek.
Ha, doğru. Doğru doğru.
Şimdi senden şunu istiyorum. Tamam beni bugün yenebilirsin, bir şey demiyorum.
Hı hı.
Ama benim gözümü korkutma adına. <laughs> Genelde böyle istersin ya. Daha önce böyle attığın insanlar illaki vardı.
Vardı evet.
Yani kendine çok güvenen, gelip seni yenmeye çalışan ya da kesinlikle yenerim deyip senin yanına gelip böyle çaresiz kalan insanlar illaki oluyor. Böyle var mı hikayelerin?
Var abi. Şimdi şöyle abi, birkaç kişi gelmişti. Yani bilek güreşi yapacağım. Ben zaten askeriyede bir sürü insan var. 350 kişi, 300 kişi var. Yani ben yeniyordum. Yani ben hiç yenilmedim orada. Sonra bir tane abi vardı. O da 350 kişi arasında herkesi yenmiş. Komutandı o. Geldi, onu da yendim.
Zorlandın mı?
Hiç hiç yok, tak diye vuruyordum yani. Hiç hiç zorlanmıyordum.
Yani normalin çok yukarısındasın o zaman.
O da hemşerimdi. Sonra işte bilek güreşine gittiğim zamanlarda da oradaki çocuklarla yapıyordum. Yani ilk 3 maçı yeniyordum. Sonra benim gücüm gidiyordu. Yeniliyordum hep. Ama hep ilk 3 maçı hep yendim yani.
O zaman patlayıcın dedin ya, patlayıcın çok iyi ve ortada yakalandığında direncin çok kolay kırılıyor senin.
Ciddi yaptığım zaman. Evet. Yasin Hoca da çok beğenmişti zaten bana.
Patlayıcı.
Söylemişti zaten. Aha.
O zaman şöyle biz yaparız bugün. Toplam bir 3 alan kazanır yaparız.
Tamam.
Ben sana bir tane kafadan yaparım. Ola ki alabilirsem gerisini seni yavaş sana müsaade ederim istediğin yere. Çünkü sen orada iddialısın.
Evet.
Sen iddialı yere girmeye çalışırım. Baktın yendin beni, o zaman hemen gene çekmeye başlarım. Haberin olsun.
<laughs>
Olur gene yenersin, belli olmaz bu işler. Bu arada asıl merak ettiğim konu. Ciddi ciddi ama kafandakini ciddi ciddi söyle. Hiç şey yapma. 3 alan kazanır. Bu 5 maç da olabilir. Çünkü 2-2 kalır. Bir tane daha olur. 5 olur. Ya da 3-0 olur, 3-1 olur, 4 maç olur. Sence kaç kaç biter?
Eklem diye izin vereceksen alırım abi.
Vereceğim.
Her türlü alırım.
Yani kaç kaç? Kafadan vermeyeceğim.
Eklemi alırım.
<laughs>
Kafadan vermezsen yani 2-1 biter diye.
O bir tanesini hadi aldın diyelim diyorsun.
Sen yenersin diye tahmin ediyorum.
3 maç ama. 3 alacaksın. Yani 3 alan kazanacak.
Tamam işte 2 sen, bir ben alırız. 3 maç.
Tamam. 3-1 diyorsun.
3-1.
Sence?
Aa, ben Doğu Time'ı çok severim.
Ama <laughs>
Doğu Time güçlü abi yani tanıdığım en güçlü kişidir. Aa yok abi 3-0 alırsın diyorum.
3-0 alırsın. Eyvah.
Aa niye öyle dedin? <laughs>
Bu arkadaş şimdi şu arkadaş şu arkadaşla 4,5 saat yol geri gidecek.
Ha ben almayacağım ya.
<laughs> 4,5 saat onu dinleyecek şimdi.
O kendisi gelsin. Nasıl geliyorsa yürüyerek mi geliyor artık?
Ben akbil versin.
Bakalım. Yani ben şu anda seni yenmezsem eğer bu adama zulmedersin orada. <laughs> Yok, yenersem zulmedersin. Çünkü hem de yenilmişsin hem şey olmuş.
Yenerse evet.
Bakalım belki de yenersin, belli olmaz. Biz bir ısınacağız arkadaşlar. Ondan sonra inşallah yapacağız.
İnşallah. Şöyle alırsam belki.
Gel bana. Sen gel hakemlik yap bize.
Allah'ım ya bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bana güç ver.
Ne diyeyim abi, ne diyeyim, ready go mu diyeyim, 1 2 3 mü diyeyim?
Ready go da istersen. Ben de aynı yerden istiyorum.
Ready go.
Ya bitti orada.
Bitti bitti. Çoktan.
<laughs> Dur abi dur.
Tamam, istediğin yerde yapalım.
Eklem mi vereceksin abi?
Tamam.
Ready go demeyecek misin Ömer?
Ya orada sen başla yavaş yavaş.
Başlayayım mı?
Başla. Ama dediğin gibi eklemlerin harbiden sert. Omuzu koyma, omuzu koymaz. <laughs> Sakatlayacaksın aman. Yavaşça gidiyorum. Gideyim mi? Sakatlanma. Yavaşça gidiyorum. Ama harbiden kilit.
Ya.
3-4 ay sonra gelirsin, sıkıntı yok.
Abi ya. Tekrar. Tamam Ömer hadi.
Nasıl yapayım?
Say.
Ömer abi izin veriyor zaten.
Vereyim abi.
Ama az dinlen. Birden çok güç harcadım, dinlen.
Abi ya. Oğlum sen çok güçlüsün ya. Bu ne? Bilmez nasıl çevirdin eklemden. Ben çocuğu yendim. O dünya şampiyonunu yendim ya.
Ne kızıyorsun ya?
Abi o yeni dünya şampiyonunu eklemden yendim ya.
Ama eklemi çok sert dedim ya. Harbiden çok sert. Bak gördüğüm %90 herkesi çevirdim, orada yenersin. Çevirdin, kilit attığın yerde.
Abi ya ben böyle beklemiyorum. <laughs> Böyle olmamalıydı. Abi babam izleyecek bunu ya. Lütfen.
Dur dur, babana özel bir tane video vereceğim. <laughs> Bir tane yen beni, onu başa açacağım. Bas bas bas. Basın bas. Ah be.
<laughs> Ama abi kötü bir oyuncusun anlar.
Bunu başa... Babana bunu izlettir, kapat sonra. <laughs> Benim derdim babana göstermem bunu.
Bu kadar baba. Nasıl pompa oldu?
Yok sen gerçekten modla gelmişsin. Ben fark ettim.
Bir dakika abi. Abi ver.
Son. İstersen istediğin yere al aşağıdan.
Tekrar mı alayım? Alayım mı?
Tam istediğin yere al. Başla.
Sen deyince gitmeye çalışacağım. Sakatlanacaksın ama çok terse girmeye başladım bile. İçeri girmeye başladı.
Abi ya eklemden yenerim dedim. Böyle bir denesene abi.
Gerçek mi deniyor?
Gerçekten.
<laughs> Başla. Uuu maşallah var.
Böyle mi abi patla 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 patla.
Sakatlanırsın aman. Verdim sana. Al istediğin yere kadar.
Abi ben şey top roll giriyorum da.
O zaman böyle başla. Çünkü bak şöyle bir sıkıntı var. Bu durup bu gitmeye başlıyor arada. Onu yapma.
Evet evet.
Tamam.
Benim öyle kırıldı abi.
Allah korusun.
Benim bu kolum, arkadaşlara da anlatırız.
Ha işte.
Bu kolum şöyle ekranında çat diye kırıldı yani.
Aynen. Gider.
Ben de var mı? Çok kötü ses çıkmıştı.
Ya yenerken eğildim kırıldı.
Yapma öyle bir şey. Ha, bak şöyle vereyim tam sana. Al tam istediğin yerde başla ki sen dene. Ha. Aynen. Geri hep çek. Süper. Ben sana bir şey diyeyim mi? %99 dünya şampiyonu olur çocuk.
Hı?
Bak söylüyorum, dünya şampiyonu olur Allah'ın izniyle. Şimdi bitirdik arkadaşlar. Doğu'nun normalde sağ kolunda daha güçlüydü değil mi senin? Dur sakin.
Evet, sağım daha güçlü abi.
Sağ daha güçlüydü aslında. O sağını sakatladı. Benim her zaman böyle söylediğim kırdı hatta.
Evet kırıldı. Platin var zaten şu an.
Platin var kolunda. Şimdi ben her zaman söylediğim, hatta bu çizgiyi de gördüm. Buradan buraya gelmişler. Aslında bilek güreşi arkadaşlar sakat spor değil. Ben onu kimseye anlatamıyorum.
Ters açıldı.
Değil gerçekten ama ısrarla bastıra bastıra söylediğim şey böyle kalmayın diyorum arkadaş.
Aynen öyle kaldım abi.
Omuz böyle kalmasın. Böyle kalmasın.
Evet abi.
Kol çatır diye gider. Burada.
Bir de bilmeme rağmen.
Ama o andaki o hırs, o şey yenme isteği engelliyor.
Yok çocuk şöyle yaptım, bıraktım, şöyle yaptım. Bastı biraz arka gittim, çat diye bir kırıldı.
Gitti. Ben bunu söylüyorum. İnsanlar bunu hep yanlış anlıyor. Bak gerçekten samimi olarak söylüyorum. Yaptığım en güçlü gerçekten birkaç tane bir tanesini diyorum. Sonra diyor ki hani o en iyisi diyor. Ya sürekli yeni insanlarla atıyorum. Arada daha güçleri geliyor.
Muhtemelen birinci benim abi.
Sanki Savaş Cebeci birinci ya.
Abi ya.
<laughs> Sen ilk üçe girersin.
Gerçekten mi?
Çorbacı mesela vardı Hüseyin, o daha iyi.
Nasıl?
Çorbacı Hüseyin çok kuvvetli bir çocuk burası. Ensar şu an zaten bilek güreşine başladığı için onunla ilgili bir şey demiyorum.
O başlamış mı?
O yapmıyor, hiç yapmıyor. Genel bir gücü var çocuğun.
Abi ben 87 kiloyum. Onlar 130 kilo falandır herhalde. Yani o bayağı bir
Yani evet, birisi 100 kilo civarında arada. Ha öyle güç, öyle kıyaslarsam hepsinden iyi olabilirsin bak.
kiloya bakarsak bir de spor geçmişine falan bakarsak muhtemelen.
Evet, o zaman olabilir gerçekten. Şimdi hepsini, çünkü birisi 115-116 kilo. Mesela Savaş Cebeci ile attığım zaman herhalde 120 kilo vardı aşağı yukarı. Şimdi o adama göre ben seni nasıl kıyaslayayım baktığın zaman. Yani ben bunu dediğim zaman bana gene yok iyiydi, şuydu buydu falan demeyin arkadaşlar. Durum bu. Yani
Ama solun da dinlenikti değil mi abi?
4-5 gün, 4 gün falan dinlendim. 5. gün çünkü geçen hafta çok ağrılar çekmiştim. O ağrı zamanı gelsen, hatta biri bana meydan okudu. Gelecek, konuştuk, anlaştık, günü anlaştık, o gün gelmedi. Ve ben o gün diyorum ki inşallah gelmez. İnşallah gelmez çünkü hiç kimseye bir şey yapacak kolu gücüm yoktu.
Bana da bugün öyle. <laughs>
Kolum inanılmaz acıyordu buralarım ve ondan sonra 2 gün ağrıyı ben biliyorum. Yani çok ciddi kolum şöyle yapamaz hale geldim. Şimdi biraz gene işte benim öyle kronik olunca böyle oluyor herhalde. Biraz bak yine bu da kötüydü.
Şu an ısındı değil mi abi?
Şimdi bak şu an iyi mesela. Şu an kim gelirse gelsin atarım. Yenerim demiyorum. Atarım ama güç kullanırım. Durum bu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ettik. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Doğu'nun kanalına abone olabilirsiniz. <laughs> Onun kanalı yok. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.